Arkadaşlar merhaba. Bico Tavşan Çiftliği'ne hoş geldiniz. Tekrar yine bir videoda beraberiz arkadaşlar. Hem şöyle bir çiftlikte rutin bir gezimizi yapalım. Hem de sizlere sormuş olduğunuz sorulara cevaben bazı şeylerden bahsetmek istiyorum bugün. Maliyetler, yem maliyetleri, kafes maliyetleri, ne bileyim yemlikler, suluklar vesaire, bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle de bir gezelim. Şöyle geziyoruz arkadaşlar. Yavru büyütmelerimizin yanına geçiyoruz. Bunlar yavru büyütme kafeslerimiz arkadaşlar. Yavru büyütme kafeslerimiz tamamen doldu gibi. Bir şu karşıda bulunan, pardon, şu otların yanından geçeyim. Bir tek şurada 3-4 tane boş kafesimiz var büyük kafeslerimizden. 4-5 tane büyük kafesimiz kaldı. Bunlar da anaç kafeslerimiz. Şimdi arkadaşlar güncel olarak yem fiyatlarından bahsedeyim biraz. Yaklaşık bir ay ben yemi bir aylık alıyorum arkadaşlar. Yani aşağı yukarı benim hayvanlarım 2 günde bir çuval yemi tükettiğini hesaplayarak ayda 16, 17, 18 çuval. Bazen 20 çuval alıyorum, biraz fazla gidiyor. Ben bu şekilde yani her ayın 15'inde 17'sinde öyle alıyorum şeyi. Yemi. Geçen ay yemi 300, yani ben Tarım Kredi Kooperatifinden alıyorum arkadaşlar yemi. Ben geçen ay yemi 323 liradan almıştım. Bugün aldım 401 lira. 50 kiloluk yem. Yani daha önce 6,5 liraya gelen yem şu anda 8 lirayı buldu. 1 kilo yem yani. Bunun yanında yoncalarımız var. İşte yoncalar ya bölgeye göre fiyatlar değişiyor tabii arkadaşlar. Şimdi burada sadece birkaç buraya 10 balya getiriyorum. Ama geri kalanı depomuz var şu bahçede. Bahçede tutuyorum yoncalarımı, reygras otlarımı. Valla bizim bölgemizde reygras otu ya da yonca 120, 110, 120, 130 o bantta gidiyor arkadaşlar. Her bölgede değişebilir. Balyasından bahsediyorum bunu. Tavşanlar 50 anaç. Şu anda anasından ayrılmış da 150 yavrumuz var.
2 günde demiyorum, 4 günde bir balya ot ya da yonca yiyorlar arkadaşlar. Hesabı bu. 50 anaç artı 150 tane de yavru. Annesinden ayrılmış. Yani şu bahsettiğim yavrular şunlar. Yani 1 kilo 300 gram ile 2 kilo 400 gram arasında değişen yavrularımız bunlar. Toplamda 200 hayvan işte 4 günde 2 bir balya 20 kilo 25 kilo o bantta geliyor balyalar. Yani yemin çuvalı 400 lira, 401 lira olmuş bugün. Balya, yonca ya da ot balyası da 120-130 lira. İstatistik olarak sizler kendinizin çıkartmasını isterim. Çünkü fiyatlar her bölgede, her markaya göre değişebilir arkadaşlar. Ama 200 hayvan aşağı yukarı toplamda 2 günde bir çuval yemiyor. Yani 200 hayvan günde 25 kilo yemiyor demek. Bu da eşittir, hesaba vurursak günde 125 gram bandında yemiyor hayvanlar. Yani ortalama olarak. Ha, kimisi 70 gram yiyor, kimisi 200 gram yiyor yavrusu olanlar. Yani bunun ortalamasını söylüyorum ben arkadaşlar. Şimdi yem maliyetleri bunlar arkadaşlar. Güncel yem maliyetleri. Alan arkadaşlarım bazıları yem fiyatına göre fiyat belirliyor. Kimisi piyasayı karıştırmak için fiyat verenler de var tabii. O ayrı bir şey. İnternete bakıyorsunuz kilosunu 150 liraya, 160 lira, 130 liraya okuyanlar var. Hani bilmiyorum, ben onlara da hayvan vermedim bugüne kadar. Hani şudur diyemem. İnsanlar belki alıyordur, kurtarıyordur. Ha bizim çalıştığımız şirket günlük bizlere zaten hayvanı vereceğimiz zaman güncel fiyatlar üzerinden veriyoruz. Aktavşan Antalya'ya veriyorum hayvanlarımı. Hani bunu defalarca da belirttim arkadaşlar. Hani hayvana ihtiyacı olan olur. Damızlık ihtiyacı olan olur. Yani telefon numarasını istendiğinde verebilirim ama internete Aktavşan Antalya yazdığınızda zaten iletişim numaraları çıkıyor. Ha, ulaşamazsanız da yardımcı olurum iletişim konusunda. Şimdi arkadaşlar artı bu işte ben yem maliyeti ya da anaç maliyeti olarak bu işi düşünmüyorum. Neden? Bu işin en büyük maliyeti kafes. Çünkü şu kafes yaptığımız şu galvaniz 2,5 çarpı 2,5 ve 3 mikrondan yapıyoruz bunu. 3 milim kalınlık olandan yapıyoruz. Çünkü 2 milim olanlar çok zayıf geliyor. Yani hayvan, tek bir tane hayvan beslemiyorsunuz içerisinde. Yeri geliyor 8 tane 10 tane. Geçen gösterdim size 12 tane 13 tane yavru besleyenler var. Bu yavrular da şey olduğunda, büyüdüğünde hayvanlara biraz dar geliyor ve o küçük incelikteki teller esneme yapıyor. Hayvan sağlığına zarar veriyor. İşte pek tavsiye edilmiyor. Yani o ince kalınlıktaki teller. Valla ben bu telleri arkadaşlar şeyden aldım. Denizli'de internete girdim. Bu telleri üreten bir arkadaşlar var. Denizli'de genelde. Hani benim ulaştıklarım Denizli'de. Türkiye'nin her yerinde vardır muhtemelen. Ben oradan aldım bu telleri. Şu şöyle göstereyim. Şurada şu tel arkadaşlar. Şu teller. Bunların ebatı 100 çarpı 200. Yani 2 metrekarelik bir şeyden bahsediyoruz. Tel plakadan bahsediyoruz. Bunun da fiyatı ben en son aldığımda, çünkü ben çok yüklü almıştım. Ben 100 plaka almıştım o zaman. 95 miydi 100 müydü? Öncesinde bir 10 tane 20 tane vesaire aldım. Böyle kafes yapıyordum kendime. Ama sonrasında baktım hem dolar yükseliyor hem fiyatlar gün be gün artıyor. Ben geçen sene 230 lira mıydı neydi o, öyle aldım. Hani 95 tanesini 230'dan almıştım. Şu anda 330, 340, 400 lira okuyan toptancılar var arkadaşlar. Bilmiyorum, tam net fiyatlarını bilmiyorum. Ama kafes teli, galvanizli kafes teli 2,5 çarpı 2,5 bu Denizli'de bu şeyi yapan arkadaşlarımız var. Üretim yapan arkadaşlarımız var. Kargo ödemeli gönderiyorlar. İşte yani iletişim kurduğunuzda yardımcı oluyorlar. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu. Ben iki katlı yapıyorum kafeslerimi. Anaç kafeslerim bunlar. Bunlar da yavru büyütme kafeslerim. Şöyle. Bunlar da iki katlı. Şimdi anaç kafeslerinden bir maliyet çıkarmak gerekirse yaklaşık olarak 3 plakadan 2 tane kafes çıkıyor arkadaşlar. 3 plaka telden. Yani alışınıza göre 330'dan alsanız 990 lira sadece tel parası tutuyor. Artı buna ben şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde ben araya tenekecilerden, işte bu sanayide yapan arkadaşlardan şey yaptırdım, tava yaptırdım ki üstteki hayvanın pisliği şeye dökülmesin, alttakine ve onu rahatsız etmemesi için. O şekilde düşündüm ve bu da benim yaptırdığım zaman geçen sene 70 liraya yaptırmıştım ben tanesini. Yani 990 bin lira deyin o tel parasına. 70 lira şeye verdim, ara saca. Artı ilk önce şöyle bir yemlik yaptırdım arkadaşlar ben. Tek Gözlü. İstendiğinde bunun santimetre kare olarak ebatlarını atabilirim. Yaklaşık olarak yarım kilodan fazla yem alıyor içerisi. Ama sonra bunlar tek hayvanlar için ideal. Gayet de çünkü ben iki günde bir geldiğim için hayvanların yanına. Bunda çok fazla sorun yaşamadım. Ama sonrasında <laughs> yavruyu yapmaya başlayınca hayvanlar bu yemlikler yetmedi ve ben şu şekilde ikili bir yemlik yaptırdım arkadaşlar. Yani bunda bölgenizdeki bir sanayiciyle görüşüp, yani sanayide bir tenekeciyle bu işleri yapan arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Tam fiyat çıkartamam. Şu anda çünkü yakınlarda yaptırmadım. Artı ben otluğu bu şekilde düşündüm arkadaşlar. Bakın 5 litrelik bir yağ tenekesini çapraz mapraz işte bunun kesme modeli şeyde var. İnternetten baktım. Nasıl olur? Çünkü ot sarfiyatını minimize etmek istiyordum. Otluğum da bu şekilde arkadaşlar. Zaten şu hortumlarla getirip işte nipel suluk şöyle şurada şu aradan göstereyim sizlere. Bakın şurada. Hani şu elimle gösteriyorum şimdi. Şu nipel suluklar arkadaşlar, ben hortuma geniş geldiği için şuralara teflon sarıyorum. Yani nipel sulukta şu anda internette tanesi, internetten getirtiyorum. Tanesi 10 lirası, 7,5 lira. Yani bulduğunuz şeye göre değişiyor. Yani maliyetler bu durumda arkadaşlar. Biraz girmek isteyen arkadaşlar, bu işi yapmak isteyen arkadaşlar, hani hayvan çoğaltmaktan ziyade bence kafes maliyetini hesaplamalılar. Ha arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şu ben elimde MDF'ler vardı, böyle atır MDF'ler. Yuvaları bundan yaptım. Yavru büyütme şeylerini, yuvalarını. Ama sonra bunların hani elimde bunlar bitince şeyden, sanayiden şu OSB denen şu malzemeden daha ince olan ve daha hesaplıydı. Bunlardan aldım. Şöyle göstereyim şurada. Bu şekilde yapıyorum. Kafes ölçüleri, kafes ebatları hani internette baktığınızda görebilirsiniz ama eğer ki şey yapamadığınızda daha böyle hani net ölçüler istediğinizde de yardımcı olabilirim arkadaşlar. Bu konuda da bir mesaj atmanız ya da mevcut telefonlarımdan aramanız yeterlidir. Aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce yardım etmeye çalışırım. Sizlere şimdilik kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan sorunlar olduğunda bana ulaşırsanız, her zaman dediğim gibi aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışırız. Bu videolarda, çekmiş olduğum videolarda maddi olarak herhangi bir beklentim yok. Hayvan satmak gibi bir derdimiz hiç yok. Çünkü bizim hayvanlarımız hazır alıcılar arkadaşlar. Yani Ben damızlık satayım, etlik satayım, şunu yapayım, işte yavru satayım. Benim böyle bir derdim yok çok şükür. Çünkü anlaşmış olduğum firma yeter ki yavrunu büyüt. İstenilen kiloya getir. Tabii yani bu firmanın da kendine göre belirli kriterleri var. Onlara uy. Sonrasında zaten hayvanımızı satıyoruz çok şükür. Hani pazar sorunumuz yok. Hani bu konuda da dediğim gibi her zaman bir ön görüşme yapabilirsiniz. Bir şey yapabilirsiniz bu belirttiğim firmalarla. Hani irtibat kurabilirsiniz. Ha, Türkiye'de sadece bunlar yok tabii. Yani ben şu anda Aktavşan'a çalışıyorum diye bahsediyorum ama arkadaşlar internete girdiğinizde tavşan alan, tavşan eti alıp satan, Yeni Zelanda'nın etini alıp satan, etlik hayvan alan birçok arkadaşımız var. Hani ben ticaretim olmadığı için bu diğer arkadaşlarla bir şey diyemem. Ama bir tanesini tanıyordum Adana'dan. Bir firma vardı. Şimdi lav oldu sanırım. Hani ortadan kayboldu şu anda. Çünkü kaçak kesimler, bilmem neler yapılmış. Bilmiyorum tam işin şeyinde firma kapandı diye duydum en son. Yani benim çalıştığım firma bu arkadaşlar. Hani söylenebilecek, yapılabilecek bir iş midir? Evet, yapılabilecek bir iştir arkadaşlar. Çünkü bakın ben geçen dün değil evvelsi gün, 2 günde bir hayvanlarımın yanına geliyorum şu anda. Başka bir işim de var, ondan dolayı çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama kışın da aynıydı. 2 günde bir geliyordum hayvanların yanına. Valla hayvanların yanına 2 günde bir gelmek çok sağlıklı mı? Ya yetiyor ama her gün gelirse de ekstradan bir piyango gibi vurur bu hayvanlara. Hani daha güzel olacağını düşünüyorum her gün yanında olduktan sonra. Çünkü örnek vereyim, bugün 5 tane doğum aldık. Annenin bir tanesi 9 tane doğum yapmış. Yavrulardan 3 tanesini dün gece ya da sabah bilmiyorum artık ne zaman yaptıysa veya dün gündüz yapmış olabilir. Çünkü günü dündü. Doğum yapması gereken gün yavrulardan 2 tanesini öldürmüş. Yani burada olsan belki müdahale edebilirsin ama burada olmadığın zaman da işte böyle kayıplar yaşayabiliyorsun arkadaşlar. Yani hayvanların yanına her gün gelip gitmek bir avantajdır. Hani ben bunu her gün gelip gidemiyorum şu anda. Bu benim dezavantajım. Ama tavsiyem her gün gelip hayvanlarını kontrol edip hani günlük yemini günlük olarak vermek. Çünkü biz hayvanlara 2 günlük yemler döktüğüm için ben çünkü 2 gün yiyecekleri kadar, yedikleri kadar yem döktüğüm için kimisi dökebiliyor, kimisi hayvan yemsiz kalabiliyor. Yani ne bileyim bazı sorunlar yaşıyor. Oy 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 oy. Bu da şimdi anne dayımız, bu da yuva yapmaya başlamış. Buna birazcık da şuradan yonca takviyesi yapalım.
Şimdi şu yemliğinde, otluğunda ot var arkadaşlar ama hayvan daha kolay alsın diye ben bu dönemde şöyle otu hayvanın daha rahat alabileceği ayaklarının altına atıyorum otu. Hayvan oradan otu alıp veya yoncayı, şu anda otum yok. Yani burada yok. Daha rahat alıp kullansın diye ayaklarının altına atıyorum. Hani bu hamile olduğuna işaret. Yakında yeni bebişlerimiz olacak birkaç gün içerisinde. Onlara işaret. Güzel bir duygu. Yeni bir üretim, yeni bir kazanç elde ediyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Başladı almaya. Böyle şöyle göstereyim. Videoyu biraz uzattık bu sefer ama olsun. Aferin kuzuma. Bakın şöyle yuvaya girdi. Şuraya ben biraz daha depeyim ot. Alabildiği kadar alsın buradan. İhtiyacı kadar alsın. Aslında o benim öne koyduğum otlar aslında ona yeterli. Çünkü kış günü değil, havalar çok soğuk değil. Hani hayvan çok sıcakta çok fazla ot, yuvalıkta çok fazla ota ihtiyaç duymuyor ama atmakta fayda var tabii. Yani durum budur arkadaşlar. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Ha beğendiyseniz tabii, yani sizlere bir fayda sağlayabildiysek ne mutlu bizlere. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı işleriniz kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim.